Yeni şakalarımız tüm dünyayı ateşe verecek. Yeni çılgın şakalar derlememizi izleyin. Biraz su alabilir miyim? Susadım. Bekle biraz. Bir bardağa koyacağım. İki benzer kağıt bardak alalım. Bunlardan birine lastik bant yerleştirelim. Ve altını işaretleyelim. Aynı şeyi diğer bardağa da yapalım ama çizgiyi biraz daha aşağı çizelim. Bardakları çizgilerin üzerinden keselim. Ve bardaklardan birinin üstünü diğerinin altına yerleştirelim. İşte al iç arkadaşım. <laughs> Derin sulardasın. Merak etme, çabuk kurur. Şaka yapmak için ne kadar güzel bir gün. Olamaz. Dikkatli ol. Dondurma düştü. Mukavvadan külah yapalım. Külah deseni yapmak için silikon sıkalım. Külahı akrilikle boyayalım. Folyoyu buruşturup top yapalım. Beyaza boyayalım. Küçük renkli pomponları bir ipe dizelim. Parçayı topa yerleştirmek için iğne kullanalım. İpi ve topu külaha yerleştirelim. Bir kere daha mı? Ciddi misin? Hey, çoktan seni yakaladım. Olamaz. Galiba şaka bu sefer işe yaradı. Uzaktan kumandanın nesi var? Yine mi pilleri bitti? Bakalım. Meyan kökü şekeri pil uzunluğunda keselim. Pil etiket çıktısı alalım ve şekerleri etikete saralım. Şekerleri uzaktan kumandaya yerleştirelim. Bu pillerin tadı çok güzel ve tatlı. Biraz denemek ister misin? Hayır, teşekkürler. Sanırım başka bir şey yiyeceğim. Seda ayakkabılarıyla uyuyakalmış.
Ne poz ama. Şaka için çok uygun. Ayakkabıları içinden birbirine dikelim. Bağcıklarını bağlayalım. Hadi bunları uyuyan güzele giydirelim. Ah hayır, çok uyumuşum. Aa olamaz. Ayaklarım uyuşmuş ya da uyuşmamış. Birisi ayakkabılarımı şaka yapmak için birbirine dikmiş. Hmm, bana biraz daha M and M verir misin? Iy, neden tadı çok kötü? Bir soğanı keselim. Bir paket M and M açalım. Ve şekerleri soğan suyuyla ovalım. Geri koyalım. Paketin kenarını parşömen kağıdıyla kaplayalım. Ve ısıtılmış saç düzleştiricisiyle mühürleyelim. Makasla kenarına şekil verelim. Sorun nedir? Ah evet, sana söylemeyi unuttum. Bunlar soğan aromalı M and M. En sevdiğim. Hem de çok yararlı. Uykucu arkadaşlar harika şaka kurbanlarıdır. Bir diş macununun kıllarına silikon uygulayalım. Hmm, bu ne? Başka bir şaka mı? Pekala, dişlerimi yarın fırçalayacağım. Sinem böcek ilaçlama konusunda takıntılı. Hayatının amacı böceklerle savaşmak. Böcekler onun en büyük düşmanı. Ne kadar ciddi bir fobi. Şakamız kesinlikle çok hoşuna gidecek. Bir paket ıslak mendile oyuncak böcek yerleştirelim. Üst kısmını ıslak mendille kapatalım. Sinem, sen haklıydın. Al, ellerini temizle. Bu dünya böceklerle dolu.
Ah, olamaz. Yeni şakam ateşle ilgili. Eski bir fırçanın kıllarını alalım. Cımbız kullanalım. Kibritleri akrilikle boyayalım. Ve bunları başları yukarı bakacak şekilde fırçanın tabanına yerleştirelim. Kibritleri keselim. Fırçayı birleştirelim. Saçlarımı tarayacağım. Ah, tam zamanında bir fırça. Saçlarım sürekli dolaşıyor. Nasıl olur? Şakam başarısız oldu. Galiba kibritleri boşuna boyadım. Ah, Kinder Joy'a bayılırım. Biraz alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Boş bir Kinder Joy paketine haşlanmış yumurta koyalım. Ve diğer yarısını silikonlayalım. Ah, bu da ne? Gerçek bir yumurta mı? Çok korkunç. Görünüşe göre kandırıldım. Fantamızı başıboş bırakmamalıyız. Yoksa yalnızlıktan maviye dönüşebilir. Şişeyi Fanta'ya dökelim. İçinde gıda boyası eritelim. Ve tekrar şişeye dökelim. Hadi ama Seda, çabuk ol. Oyunu izliyorum. Ayrıca mavi dişlerini izliyorum. Bu gülümsemeyle Thanos'a benzedin. Hadi köpük lastik dondurma yapalım. Kusursuz bir şekil vermek çok önemli. Sonra da bir çubuğa yerleştirelim. Ve erimiş çikolataya batıralım. Hadi ama bu küçük şeytani bir soğuk şaka. Ah, bu dondurma çok güzel görünüyor. Benim için mi? Aslında kendim için yapmıştım. Benim yerime sen almak ister misin? Tamam, madem o kadar çok istiyorsun, alabilirsin. Iy, bu da ne? Çikolatayla kaplanmış sünger mi? Aha, seni kandırdım. Sırada çikolatalı intikamım var.
Güçlü ve bağımsızım. beş dakika boyunca şınav pozisyonunda kalabilirim. Aferin sana Sinem. Süreni ben tutarım. Bir saate saat resmi çıktısı yerleştirelim. beş dakika bana çok uzun geldi. Sanki şınav pozisyonundayken zaman durdu. Hey, dur biraz. Saat gerçekten bozuk. Bunu bana nasıl yaparsın? Online oyunumuz heyecanla devam ediyor. Kim atıştıracak bir şeyler ister? Hayır. Hey, kruvasanım nerede? Tamam, başka bir tane alacağım. Hey, hiç de komik değil. Bakalım burada kim yemek çalmayı seviyor? Siyah gıda boyasını suda eritelim. Bir şırıngayı karışımla dolduralım. Ve farklı kenarlarından kruvasana enjekte edelim. Kruvasan tuzağını kuralım. Aha, seni yakaladım. Artık tüm kruvasanlarımın bir kara delik tarafından yutulduğunu görebiliyorum. Bazen tavandan güzel bir şaka düşebilir. Bir tencerede su ve şekeri karıştıralım. Düşük ısıda pişirelim. Marshmallow ekleyelim. Tamamen eriyene kadar karıştıralım. Beyaz çikolata parçaları koyalım. Ve paketteki talimatlarına uygun şekilde hazırlanmış jelatin ekleyelim. Hepsini yoğun bir kıvam elde edinceye kadar karıştıralım. Gıda boyası ekleyelim. Karışımı iki yarım küreye dökelim. Bunları buzdolabına koyalım. Sertleşen yarımları birleştirip top yapalım. Hmm, hiç fena değil. Tam da canım atıştıracak bir şeyler istemişti. Şakalarımızı sevdiniz mi? Öyleyse arkadaşlarınıza nasıl şaka yapacağınızı yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni şaka savaşlarını kaçırmazsınız.